Sen yarim idun, idun. Söz vermiş ölümüne, sen benim Adı ne? Kimin adı baba? Seni böyle şebek gibi yapar adamın adı. İskender ben efendim. Bu ikimin şefiyim. Ama adam biraz asabiymiş. Öyle sakın üstüne falan gideyim de mi ha? Kime diyorum Leyla? Ay Leyla celeyla oldu bu. <laughs> ne buluyorsunuz bu tip azmanlarda? Ne bakıyorsunuz be? Kızım bunlar bildiğin amele. Güldürüyorsun lan. Eğer bunu içersen sevgili olur. Bu ne? Peki geçmezsin. Ömür boyu iki yabancı oluruz. Babam da damadıyla tanışmak istiyor. Ne var bunda? Hem zaten evlensek de sen beni terk edersin. Seni hiç terk etmeyeceğimi söylesem. Beni sevebilir misin? Öfken hiçbir şey değiştirmez. Evlenmediğimi nereden biliyorsun? Seni doğurdum güne lanet olsun. Seni anasıyla tanıştırdım. Kimi savunduğunu bilmiyorsun. Kandırıldım baba. Baba, ihtiyacım var. Bak, ben senle iki yıl önce öncesine dönmek istiyorum. Kocanızın bir yıldır beraber olduğu kişi mi? Ne Baba! Terk etme beni, ne olur. Senin de artık doğru düzgün bir evin olacak. Benim evim sensin. <laughs>